Bugün aramızdan en iyi çizen kazanıyor. Aklımıza gelen absürt komik olan şeyleri cümle halinde yazıyoruz ve birbirimizin cümlelerini resim olarak tamamlamaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl bir video olmuş. Çok komik oldu bu arada harbiden. Ben videodan sonra yaptım girişi de. Yarıldık yani <laughs> videoda. O şekilde videoya geçelim. Zeng. Şık beyler, haydi bismillah. Arkadaşlar bu arada dört kişi girdik oyuna. Ee, Kirby var. Doktor Professional uzman doçent yardımcısı Kurbağa var. Sonra Rasul Gamik var. <laughs> Kılıç Gamik. bir altı multijet. <laughs> Şimdi direkt başlatayım.
Merhaba.
En sevdiğin YouTube.
Aha
Oğlum bize bu mu geldi harbi? Bir dakika. Oğlum kendi.
Harbi oğlum kendin yazıyorsun oraya.
Nasıl?
Kanka o örnekleme örnekleme.
İstediğini yazıyorsun. Bir cümle yazıyorsun. İstediğin bir cümle yaz.
Aynen.
Ha, istediğim bir cümleyi mi yazacağım?
Aynen.
Evet.
Troll murol istediğimi yazabileyim.
Eski o
Eski mantık.
Aynen aynen.
Oğlum bu ne ya? Allah da Allah. Tamam şöyle yapalım. Şimdi benim professional bu tabi benimki Kirby'ye geldi bu arada.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Haberiniz olsun. Ee, professional bir şekilde bak. Hareketi bir kes. Oğlum benim resim yeteneğim de hakikaten Picasso klasmanında beyler bu arada.
Bu ne oğlum ya?
Üf. Ben ne zeki bir varlığım ya.
Şey, hangisi? Tamam bu iyi. Oğlum bağ vakit yetmeyebilir bu arada ya.
Bana da yetmeyebilir oğlum bu ne?
Kanka bunu ben nasıl çizeceğim ya? Kirby sana yetme imkanı yok bu arada. Çok odaklandık. Şimdi arkadaşlar işin makarası şeyden sonra çıkmaya başlıyor. Bunu bitirdikten sonra. Kirby az yardım et lan. Kirby'nin resim yeteneği iyi bu arada. Tamam.
Picasso'nun T R versiyonu ya.
T R Picasso ya.
<laughs> Bence Çin malı Picasso.
T R.
<laughs> T R Picasso.
Allah.
Allah dırrrr ediyor oğlum bir dakika.
Evet verdiniz.
Kanka şu an.
Kanka şu an
He tamam. Tamam bir şey komple. Tamam benimki oldu benimki oldu benimki oldu. <laughs> Tamam şimdi bir dakika.
Bu ne oğlum ya?
Bunu nasıl yapabilirim? Oğlum <laughs> şey cümle o kadar mantıksız ki kanka. Cümleyi anlamadım.
Ben nereye Resul yapmak zorunda mıyım kanka, bu ne böyle?
<laughs> Oğlum nasıl yapacak lan bunu?
Oğlum zaman yiyor Burak, zaman yiyor, düşünme.
Kanka zaman iyi de ne yapayım? Neyse şöyle random yapacağız. Normalde bu arada çok fazla yazı kullanmayın arkadaşlar. Ben bunu açıklama imkanım olmadığı için. Ee, sonra geldik şuraya.
Var abi sanatını açıklasana.
Hop hop. Efendim?
Sanatını açıklasana.
Sanatımı açıklayayım. Şuraya bir de masa yapayım şu an.
Sanatını açıkla.
Ondan sonra acaba bir dakika şu elleri şöyle yapayım. Ha, Resul hep simli ya.
Resul düzgün çiz Resul.
O yüzden düzgün yapmaya çalışayım. Yani simli olduğu belli olsun.
Aa, abi Picasso mezarında ters döndü benim bu şeyi görünce galiba.
Ben böyle sonucunu çok merak ediyorum kanka. Bekle şimdi. Ben boşuna bu kadar seni çabalamışım derdi. Hakikaten.
Bu ne oğlum ya?
Abi, abi
Sizin Allah belanızı
Kanka bu
şifre hikaye
versin.
ne?
yazıyoruz ya.
Size dedim ki düzgün <laughs> yazın dedim.
Bu ne?
Ee, bir dakika.
Abi bu ne? Paragraf sorusu mu çözüyoruz? Bu kaç satır bu ya?
Harbi oğlum ya.
T Y T çalışmanın tek adresi.
Bunları kim yazıyor kanka? Biz mi yazıyoruz bunları?
Kanka bunlar bizde dönüyor bu arada. Bu niye böyle harbiden? Oğlum kendim böyle çizmeyi hiç istemezdim ya. Oğlum bunu ben nasıl yapacağım harbiden ya?
Burak nasıl gidiyor?
Kanka şu an çok kötü. Allah belanı versin. Yani şunu gören bir insanın beni artık muhtemelen beni daha izlemeyecekler galiba bu videodan sonra. Ben sadece.
O kadar kötü abi.
Oğlum çok da az vakit kaldı. Çok odaklandım ya.
Two hours later.
Tamam şimdi herkes herkesinkini çizdi. Haydi bismillah. Size şamar atan Resul'e uçağı tekme atan kurban.
Ya bu ne abi ya?
<laughs>
<laughs>
Kirby çizmiş, merak etme.
O güzel çizmiş ha. Ben çok kötü çizdim ya. Ben böyle yapmazdım.
Nasıl? Şimdi sıra Kirby'de.
Oğlum diğerine geç.
Haydi bismillah. Geçelim. Ben Kirby.
Bak.
Allah canım çok iyi çizmiş. Çok iyi çizmiş. Yemin edeyim çok iyi çizmiş lan. <laughs>
O! <laughs>
Lan oğlum o geyik değil mi kanka?
Kuzu yapmış, kuzu yapmış.
Hayır oğlum kulaklara baksana öyle geyik.
Kanka o başka bir şey. <laughs>
Ayakları niye içinde?
Harbiden.
Oğlum ben şey olarak düşünmedim hiç. Kirpiyi kafamın üstünde hayal etmediğim için aklıma böyle geldi yani, anladın mı?
<chuckles>
Bak dedi. Ya oğlum diye diye bunu mu dedi ya?
Bak, bak, bak.
Oğlum bu ne ya?
O kadar güzel çizdim ki bunu.
Aha bak şimdi bak. Ama ben güzel çizdim bunu. Bak şimdi izle.
<chuckles> O! Harbi güzel çizmiş.
Aaaa, kurbağa reis.
Baba yaptı meğer, eyvallah eyvallah eyvallah.
Benimki daha iyi, benimki daha iyi. <chuckles>
Kaplumbağa almış oğlum bu.
Oğlum bu şey değil mi?
Hayır, hayır.
Kanka hayır hayır.
Hayır.
Duvara yapışan şeyler var ya. Duvara yapışan
Eee,
Ha,
örümcek adam.
Spiderman.
ondan yapmış.
Aynen. O o o o yemin edeyim o.
Duvara yapışan Spiderman.
<laughs> Oğlum benim tiple kurbağayı harmanlamış ve güzel olmuş hakikaten.
<laughs> Harbi güzel olmuş.
Harbi harbi. <laughs>
Adana Resul. Oğlum bu nasıl bir Türkçe kral? Ben bunu anlamadım.
<chuckles>
<laughs> Adana Resul Minecraft'ta golem yapmış.
Adana'nın nick'i. <chuckles> O!
Oğlum çok iyi. Çok
Güzel
Ben bunu
iyi çizmiş.
yapmış.
kaydedeceğim.
Güzel yapmış.
Vallahi çok güzel çizmiş.
Harbi çok güzel çizmiş. Tableyi çıkarmış herif ya. Böyle bir şey yok. Vallahi bak. <laughs> Bak bir de belirtmişim ya, laptop M C açık.
<laughs>
<laughs> Görüyor musun?
M C açık.
<laughs>
Eksik blok mu koymuş acaba?
Adam kendini çizmiş ya.
Bir de resim yazmış ya.
Abi eksik blok.
Arkadaşlar bu sefer mod değiştik. Bir de bu şeyde oynayacak. Bakalım nasıl oluyor. Haydi bismillah. Devam ki. Baktır kurban. Tamam. Okey. Oha kanka. Bunu hani bu nasıl bir, bunu kim hayal etti oğlum?
<chuckles>
Allah belası vermesin beyler. Yani hakikaten.
<laughs> Bu ne oğlum ya?
Kanka bu
<laughs> Bekle dur. Tamam beyler, sıkıntı yok. Oğlum bu, bu imkansız bir şey kanka. Öyle bir şey demişsiniz ki ben. Hem çizmeyi bilmeyeyim hem başka bir şey yani. Allah belası <laughs> vermesin ya. Ben valla full siyah renk çizdim. Ben oturup buna renk ayarlamaya çalışırsam imkanı yok yani. Tamam çok iyi. Tamam tamam. Benimki okey. Tamam.
Oo çok iyi çizdim.
<laughs> Ben bittikten sonra değil ya.
Ne?
Oğlum bu ne?
Bu ne oğlum? Oğlum yazıyı da okuyamıyorum. Bu nasıl yazı ya?
Kanka okey. Tamam benimki okey. Tamam benimki okey.
Ben tek attım <unintelligible>
Allah belası kanka bu ne?
Bu ne oğlum?
Kanka bu ne kanka? Tamam sıkıntı yok. Hemen hızlı bir şekilde bak.
Herkes bu ne bu ne ya?
Beynim gelişti şimdi. Alıştı ya, bekle. Bekle. Oğlum ben bunu nasıl çizeceğim?
Aha.
Arkadaşlar oğlum ben bunu nasıl çizeceğim kanka?
Çizersin be oğlum.
Oğlum çizme imkanım yok. Bakışayım şu an ekranla.
Ben bitirdim. <laughs> Yeter yani.
Kanka beni bu aşar. Tamam bu kadar. Benim için okey. Olabildiğince yazı yazmaya çalışayım komik olsun diye. Aa direkt bitti mi?
Aha.
Okey.
Aha doktor kurbağa gelin.
Doktor gruba geleyim bak şimdi hareketimi kes. Bak şimdi bak.
Ya oğlum bu ne ya?
Ya bu ne ya?
Eşekte.
Bunu bir de ben çizdim ya. Bunu bir de ben çizdim.
Eşekte yola çıkan Graf eşeğin kirpi olduğunu fark ediyor.
Bana da çizdirdi, bana da bana da.
Of be. Oha!
<laughs> Oğlum harika çizmiş.
<laughs> Oğlum çok güzel yapmış.
Harika çizmiş.
Bak bak.
Adanalı Rasul kirpiyi kesti.
Ya ne alaka?
<laughs> Bu arada Rasul oradaki de kirpi olduğunu bilmiyor bu arada. Grafik Table Adanalı Rasul kirpiyi gezdiriyor.
Çok güzel çizdim abi.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Arabada yapmış adam ya.
Ah ağladım. Binanın tepesinde ağlayan kurbağa ağlaması yeri göl yapıyor.
Ya göl yazacaktım.
Oğlum bu nasıl bir Türkçe kanka?
Vallahi yazacaktım.
Şu Türkçe <laughs> katletmiş Türkçe.
Ya. Ya. Ya göl olduğunu biliyordum. Ben bunu yazacaktım ya ama çok uzun diye yazmadım.
Dur bakayım. Grafta yazdı. Binanın tepesinde ağlayan kurbağa.
Tamam oğlum yakın yakın.
Bence mantıklı.
İzle şimdi bana denk geldi bak benim çizme bak şimdi.
Bence güzel.
Bakayım.
Bekle. Adam geldi adam.
Allah Allah.
Yeşil domatese benziyorsun.
Ağlıyor.
Yeşil domatese benziyorsun.
Devam ki. Evet. Rasko.
Aha.
Ağlayan kirbi kirli mi?
Ya bu hayal
Kirli.
Tek boynuzlu kurbağa.
gücü nasıl bir şey ya?
Kirli.
Ama güzel çizmişim.
Bak şimdi. Oğlum aslında yakınmış he.
Evet.
Yakınmış. Bak ben ne yazdım. Tek boynuzlu kurbağa piyası yapıyor.
A! Ama biliyor abi dayak yemişti.
Oğlum ben boynuzu unuttum ya. Of.
A!
<laughs> Oğlum harika.
O!
Yemin edeyim harika.
O!
Herif Picasso çıkacak şimdi vallahi diyeyim yani. Crafting. Gösterelim bakalım. Kurbağa video çekerken kafasına gemi çarpıyor. Kanka bu inanılmaz bir hayal
<chuckles>
Oğlum bu ne ya?
gücü ve bunu ben çizdim. Kirby.
Bakayım.
Bunu hiç anlamadım ben Burak'ın çizimini.
Bak şimdi bak.
<laughs>
Bak.
Kanka bu ne ya?
Gemi. Bak hepinize anladın mı?
Ama güzel çizmiş kamerayı falan.
Gemi Q dedi bak anladın mı? Q dedi ha.
Bana gelene bak.
He.
Bana gelene bak.
Abi ne ayakta
Bana gelene bak.
Video çeken kurbanın üstüne gemi düşüyor.
kötüydü?
Hepinize diye bağırıyor. <laughs>
Benim, benim Türkçeyi kes şurada.
<chuckles>
Benim Türkçeyi kes burada.
Kurbağa Henize yazmış.
Kurbağa en güzel.
Henize yazmış bir de Henize.
En iyisi.
<laughs>
<chuckles>
Neyinize?
Evet arkadaşlar yani videonun sonuna geldik. Ben açıkçası bugün Kirby'nin çizimine bayıldım.
Eyvallah eyvallah.
Onun dışında herkesinki komik olduğunu düşünüp sıralama yapmayacağım çünkü hakikaten komikti hepsi yani. O şekilde umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı yorumlarınızı bekledik. Bir de şeyi söyleyeyim. Harbiden istiyorsanız beş bin like atın. Biz bunu hani yedi sekiz kişi oynarız. Haberiniz olsun. Ekip var yani. Toplanırız on kişi de oluruz.
Fena olur o zaman.
O zaman çok daha komik olur. O yüzden yani. Öpeyim size Allah'a emanet mucuks. Bunu böyle komik anlar gibi hani yapalım dedik. Öyle. Bir şey isterseniz yorumlarda görüşürüz. Bay bay. Beyler bir şey değiliz mi?
Bay bay.
Öpüyorum arkadaşları.
Hadi bay. <laughs> Ya bu niye racon kesin gibi konuşup vuracağım şimdi bir tane.
Ya ne raconu, öpüyorum dedim ya.
<laughs>